Herkese selam. Bu hafta ekonomi dünyası resmen kaynıyor. Bir sürü önemli veri açıklanacak. Peki bu rakamlar, bu grafikler bizim, yani sizin, benim cebimizi nasıl etkileyecek? İşte bu hafta bu sorunun peşine düşüyoruz. Hazırsanız başlayalım. İşte anahtar soru bu, değil mi? Sürekli duyuyoruz. Enflasyon verisi, işsizlik rakamları, petrol stokları. Tamam da bunlar ne demek? Günün sonunda bizim için ne ifade ediyor? Gelin bu rakamların o sıkıcı görünen yüzünün arkasına bakalım ve benzin alırken, markete giderken, ev ararken hayatımızın nasıl şekillendirdiğini tek tek anlaşılır bir şekilde konuşalım. Hadi o zaman ilk konumuzla başlayalım ki bu konu hepimizin canına yakından ilgilendiriyor: benzin fiyatları. O korkutucu pompaya her yaklaştığımızda içimiz bir cız ediyor, değil mi? Peki ham petrol stokları diye duyduğumuz o teknik şeyin bizim depoyu kaça doldurduğumuzla ne alakası var? İşte şimdi tam olarak ona bakıyoruz. Şimdi şöyle düşünün, bu petrol stokları var ya, piyasanın nabzı gibi bir şeydir. Geçen hafta stoklarda 3,5 milyon varillik, yani bayağı ciddi bir artış yaşanmış. Bu haftaki beklenti de aşağı yukarı aynı yönde bir artış olacağı şeklinde. Peki bu artış ne demek oluyor bizim için? Aslında mantık çok basit. Hani pazarda bir maldan çok varsa fiyatı düşer ya, aynı hesap. Piyasada ne kadar çok petrol varsa, yani depolar ne kadar doluysa fiyatlar da o kadar düşme eğiliminde oluyor. Yani eğer beklentiler tutarsa depoyu doldururken belki biraz nefes alabiliriz. Ama işin bir de aması var. Diyelim ki dünyada bir anda herkes daha fazla petrol istemeye başladı. O zaman depoların ne kadar dolu olduğu falan hikaye kalır. Fiyatlar anında fırlar gider. Peki benzini geçtik, gelelim iş güç meselelerine. Hepimizi ilgilendiren bir diğer konu. İş piyasası ne durumda? Acaba bir yavaşlama var mı yoksa her şey yolunda mı? Gelin bu sorunun cevabını arayacak ipuçlarına birlikte bakalım. İşte bu haftanın kritik rakamlarından biri 223 bin. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu hafta işsizlik maaşına başvurması beklenen insan sayısı. Geçen haftanın rakamı 218 bindi. Yani ufak da olsa bir artış beklentisi söz konusu. Şimdi diyebilirsiniz ki 5000 kişi ne ki? Ama işte o 5000 kişilik fark çok önemli. Çünkü bu bize şunu söylüyor olabilir. Piyasada işler birazcık yavaşlıyor, insanlar iş bulmakta eskisinden bir tık daha zorlanıyor olabilir. Hani ekonomistler buna ekonominin soğuması der ya, işte bu o soğumanın ilk belirtilerinden biri olabilir. Gelelim hepimizin derdi olan bir başka konuya. Ev meselesi. Kiralar, ev fiyatları, piyasa ne durumda, yeniden ısınıyor mu yoksa bir durgunluk mu var? Bu konu hepimizi, ev arayanı da, ev sahibini de, yatırımcıyı da yakından ilgilendiriyor. Bakın tabloya baktığımızda çok ilginç bir şey görüyoruz. Geçen ay 4 milyon ev satılmış, bu ay beklenti 4.06 milyon. Ya aradaki fark çok küçük gibi görünüyor, değil mi? Ama aslında değil. Bu küçük artış bile piyasadaki talebin, yani ev alma isteğinin ne kadar diri, ne kadar canlı olduğunu gösteren çok ama çok önemli bir işaret.
Ve işte geldik zurnanın zırt dediği yere. Eğer bu satışlar bekleneni de geçerse ne olur? Talep artınca fiyat da artar. Bu ekonominin en temel kuralı. İşte o zaman uzmanlara göre yıl sonuna kadar ev fiyatlarında %5'lik hatta belki %10'luk bir artış görmemiz işten bile değil. Yani ev almayı düşünenler varsa bu veriyi çok yakından takip etmeli. Ve şimdi geldik bütün bu konuların anasına, babasına, her şeyin gelip dayandığı o meşhur konuya. Enflasyon. Fiyatlar artmaya devam ediyor mu? Paramız eriyor mu? Gelin bakalım. Rakamlara geçmeden minicik bir hatırlatma yapalım. Enflasyon neydi? Çok basit. Geçen sene aynı parayla aldığımız şeyleri bugün alamıyorsak işte o aradaki fark enflasyon. Yani paramızın alım gücünün erimesi. İşte bu haftanın en bomba verisi geldi. Beklenen yıllık enflasyon %3,1. Tercümesi şu, geçen sene 100 liraya dolan market sepeti bu sene ortalama 103 lira 10 kuruşa doluyor demek. Ve bu artış sadece markette değil, bakın grafikte de görüyorsunuz, gıdadan kiraya, ulaşımdan enerjiye her yere yayılmış durumda. Peki bu %3,1'lik enflasyonun başka ne etkisi var? Şöyle bir domino etkisi yaratıyor. Enflasyon yüksek kaldıkça Merkez Bankası da faizleri düşürmek için acele etmiyor. Dur bakalım, önce fiyatlar bir otursun diyor. Bu ne demek? Kredi çekmek, borçlanmak, yani ev, araba almak isteyenler için maliyetlerin yüksek kalmaya devam etmesi demek. Tamamdır. Şimdiye kadar hep parçalara baktık. Benzin, işsizlik, ev fiyatları, enflasyon. Şimdi gelin bu yapbozun bütün parçalarını birleştirelim ve büyük resme, yani ekonominin geneline bakalım. Gidiyoruz ama nereye doğru? Ekonominin genel gidişatını anlamak için profesyonellerin baktığı sihirli bir veri var. PMI. Bu veri bize ekonominin iki ana motoru olan üretim ve hizmet sektörlerinin sağlığını gösterir. Kuralı da acayip basit. Rakam 50'nin üzerindeyse çarklar dönüyor, ekonomi büyüyor demektir. 50'nin altındaysa işler yavaşlıyor, ekonomi küçülüyor demektir. Bu kadar. Peki sonuç ne? Sonuç şu, hem imalat hem de hizmetler 50'nin üzerinde. Yani iyi haber, ekonomi hala büyüyor. Ama burada bir ama var. Rakamlar bir önceki aya göre biraz düşmüş. Yani araba hala ilerliyor ama şoför ayağını gazdan hafifçe çekmiş gibi. Bir yavaşlama sinyali var. Peki tüm bu verileri konuştuk, ettik. Sonuç ne? Bize ne kalıyor bu haftadan? Hadi gelin şöyle hap gibi bir özet yapalım. Kısaca bu hafta ne anladık? 1. Petrol fiyatlarında bir umut ışığı var. Belki biraz rahatlarız. 2. İş piyasası hafiften frene basıyor, ilk sinyaller geldi. 3. Ev piyasası hala ateş gibi, rekabet devam ediyor. Ve 4. Enflasyon canavarı hala bizimle. Yani ortada çok hassas bir denge var.
Ve unutmamamız gereken altın bir kural var. Ben bu söze bayılırım. Bütün bu veriler, analizler, beklentiler hepsi tamam. Ama günün sonunda piyasa her zaman bildiğini okur ve bütün planları alt üst edebilir. İşte tablo bu. Bir yanda yavaşlayan bir ekonomi, diğer yanda hala güçlü bir talep. Tam bir denge hali. Ama benim merak ettiğim şey şu. Sizce bu dengeyi bozacak bir sonraki büyük sürpriz ne olur? Piyasayı ne sarsar? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.